Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde optik konusuna başlangıç yapıyoruz. Optik, ışığın saydam ortamlardaki davranışını inceleyen fizik bölümüdür. Bununla ilgili çalışmaları Newton yaptığından dolayı biz de onun prensiplerine göre bu konuyu anlatacağız. Ee, Newton'a göre ışık, ışık kaynaklarından çıkan ve foton denilen çok küçük taneciklerden oluşmaktadır. Ee, ve bu tanecikler kaynaklar tarafından yayınlanmaktadır. Biz bu kaynaklara ışık kaynakları diyoruz. Konumuz içerisinde sık sık noktasal ışık kaynağı ve küresel ışık kaynağı gibi tabirler göreceğiz. Buradaki noktasal ışık kaynağı idealde ancak olabilecek ışık kaynağıdır. Noktasal olarak e, bulunmaktadır ve sonsuz doğrultuda her tarafa e, ışık demetleri göndermektedir. Küresel ışık kaynağı ise sonsuz tane noktasal ışık kaynağının birleşmesinden oluşmuştur. Işık kaynaklarını sıcak ve soğuk ışık kaynakları olmak üzere ikiye ayırabiliriz. Sıcak ışık kaynakları güneş, mum alevi e, gibi ışık kaynakları iken soğuk ışık kaynakları floresan lamba ya da ateş böceği gibi e, kaynaklardır. E, kaynaktan çıkarak aynı ortamda doğrular boyunca yayılan ışık parçasına ışın diyoruz. Biraz önce ışık kaynaklarını anlatmıştık. Işık kaynaklarından çıkan ışınların şekilde görüldüğü gibi doğrusal bir şekilde yayıldığını düşünüyoruz ve bu demete ışın demeti diyoruz. Işığın doğrusal olarak yayılması gölge konusunda ve diğer optik olaylarında oldukça önemli. Bu prensibe göre çünkü işlemler yapacağız, çizimlerde bulunacağız. Ee, örneğin şekildeki gibi bir deney düzeneğinde noktasal bir ışık kaynağı konulmuş. Ee, bu noktasal ışık kaynağıyla perde arasına da bir tane levha konuluyor ve levhanın içerisinde kare ve üçgen e, şeklinde bazı delikler açılmış. Şimdi ışık kaynağından çıkan ışınlar levhaya çarptıklarında levha e, saydam olmadığından dolayı ışığı geçirmeyecek. Fakat deliklerden ışık rahatlıkla geçebilecek. Görüldüğü gibi deliklerden gelen ışık e, perde üzerinde tam o deliklerin şekli gibi kare ise kare şeklinde, üçgen ise üçgen şeklinde aydınlık bölgeler oluşturmuş. Bu ışığın doğrusal yolla yayıldığının bir kanıtıdır ve ışık ışınları doğrusal yolla yayılırlar. Işığın doğrusal yolla yayıldığını gösteren bir başka deney düzeneği de pinhole dediğimiz düzenek oldukça basit bir karanlık kutudan oluşmaktadır. Bunu e, basit bir fotoğraf makinesine de benzetebiliriz. Karanlık kutunun ön yüzeyinde toplu iğne ucu kadar küçük bir delik açıyoruz. Daha sonra önüne koyduğumuz bir cisimden çıkan ışınları incelediğimizde cismin üstünden çıkan ışınlar doğrusal bir yolla yayılarak buradaki delikten geçip karanlık kutunun iç yüzeyinde görülen noktaya düşüyorlar. Altından çıkan ışınlar da görüldüğü gibi doğrusal olarak yayılarak buradaki delikten geçip karanlık kutunun arka yüzeyinde görülen noktaya düşüyorlar. Bu durumda görüntünün ters olarak oluştuğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Burada eğer görüntünün boyu hakkında konuşmak istiyorsak zaten cismin buradaki deliğe olan uzaklığı D bir belli. E, delikle e, görüntünün oluştuğu yüzey arasındaki uzaklık yani D iki de belli. Dolayısıyla üçgen benzerliğinden faydalanarak H bir ile görüntünün boyu H iki arasındaki ilişkiyi bulabiliriz. Çünkü buradaki üçgenle Buradaki üçgen birbirine benzerdir. Dolayısıyla H birin H ikiye oranı eşittir D birin D ikiye oranı şeklinde basit bir benzerlik yazarak buradaki görüntünün boyu sorulabilir. Optik ışık olaylarını inceler demiştik. Işık olaylarını dörde ayırıyoruz. Bir gölge olayları, iki yansıma olayları, üç kırılma olayları ve dört aydınlanma olayları. Gölge olayları bildiğimiz yarı gölge, tam gölge olayları iken yansıma olayları düzlem ayna ve çukur tümsek ayna gibi küresel aynaları incelemektedir. Kırılma olayları prizmalar, renklenme, mercekler gibi olayları incelerken aydınlanma olayları da bir ışık kaynağının belirli bir yüzeyde oluşturduğu aydınlanmayı incelemektedir. Biz de konu sıramızı bu şekilde tek tek işleyerek devam edeceğiz. Şimdi bunlardan birincisi olan gölge olaylarına başlayalım. Gölge olayları üzerine ışık düşürülen saydam olmayan cisimlerin ışığı geçirmedikleri için perdede kendilerine benzeyen hacimsiz gölgelerini oluşturma olayıdır. Buna hepimizin bildiği Karagöz Hacivat oyunu dediğimiz perdede oluşturulan gölge oyununu örnek olarak verebiliriz. E, bu oyun oynanırken e, perdenin arka tarafında bir ışık yakılmakta ve buradaki e, kuklalar e, bunu yöneten kişi tarafından oynatılırken kuklaların gölgeleri perdeye düşürülmekte ve dolayısıyla da bu şekilde bir oyun elde edilmektedir. E, gölge olaylarının içerisinde ilk önce tam gölgeden bahsedelim. Tam gölge buradaki şekilde de gördüğümüz gibi noktasal ışık kaynağı ile perde arasında konulan ve saydam olmayan bir cismin perde üzerinde oluşturduğu karanlık bölgedir. Burada noktasal ışık kaynağından çıkan ışınların sonsuz doğrultuda her tarafa yayıldığını söylemiştik. Bu ışınların bir kısmı da perdeye doğru gidiyor. Perdeye doğru giden ışınların şekilde görüldüğü gibi saydam olmayan cismin üstünden ve altından geçenleri perdenin düştüğü yüzeylerini aydınlatırlar. Fakat burada görüldüğü gibi cisme doğru giden ışınlar cisim saydam olmadığı için ışığı geçirmeyeceğinden dolayı e, geçemezler ve dolayısıyla perde üzerine ulaşamazlar. Bu durumda perdeye bakan birisi perdenin şekildeki bölümlerini aydınlık olarak görürken ışığın düşmediği bölümlerine, yani burada dairesel olarak gösterilmiş bölümü e, tabii ki karanlık olarak görecektir. Çünkü oraya ışık düşmüyor. Biz de bundan dolayı bu bölgeye tam gölge diyoruz. Tam gölge bulunurken buradaki gibi bir sürü ışın çizeceğimize şunu yapabiliriz. Sadece işimize yarayan ışınları kullanarak sonuca ulaşabiliriz. Noktasal ışık kaynağından saydam olmayan cismin bir üstüne ışın gönderiyoruz, bir de altına ışın gönderiyoruz. Üstüne gönderdiğimiz ışını şekildeki gibi takip ettiğimizde perde üzerinde bu noktaya düşerken alta gönderdiğimiz ışın da şekildeki gibi yoluna devam edip perde üzerinde bu noktaya düşüyor. Dolayısıyla görüldüğü gibi burada cismin gölgesinin Görüldüğü gibi oluşacağını ve bu bölümün tam gölge olacağını söyleyebiliriz. Cisimlerin gölgeleri iki boyutludur, yani hacimsizdir. Biraz önce de söylemiştik ve e, cismin e, kesit alanı şeklinde bir e, görünümü vardır. Örneğin küresel bir cismin gölgesi e, daireselken işte küp şeklindeki bir cismin gölgesi genellikle kare şeklinde ya da dikdörtgen prizma şeklindekinin de dikdörtgen şeklinde olacağını söyleyebiliriz. Tabi burada ışık kaynağının ve cismin ya da perdenin duruş açılarına göre buradaki şekillerde ufak değişiklikler olabilir. Noktasal ışık kaynağı saydam olmayan cisim ve burada görüldüğü gibi bir perde varken perde üzerinde oluşan e, tam gölgenin yarıçapı ya da alanı bize sorulursa burada üçgen benzerliğinden faydalanabiliriz. Örneğin buradaki saydam olmayan cismin yarıçapına R denilirse ve noktasal ışık kaynağıyla saydam olmayan cisim arasındaki uzaklık D, saydam olmayan cisimle de perde arasındaki uzaklık D ise burada üçgen benzerliğinden faydalanarak tam gölgenin yarıçapının kaç R olacağını bulabiliriz. Çünkü buradaki şurada gördüğümüz küçük üçgenle arka tarafında bulunan büyük üçgen birbirine benzerdir. Dolayısıyla basitçe D'nin R'ye oranı eşittir iki D'nin buradaki uzunluğa oranı diyeceğiz. İki katına çıktığı için R'nin de iki katına çıkması gerekiyor. Dolayısıyla burada verdiğimiz değerlere göre görüldüğü gibi perde üzerinde iki R yarıçaplı e, tam gölgenin oluşacağı söylenebilir. Şimdi bununla ilgili bazı yorumlar yapalım. Örneğin saydam olmayan cisim ok yönünde hareket ettirilirse tam gölgenin alanı nasıl değişir? Ya da onlar dururken ekranı ok yönünde hareket ettirirsek tam gölgenin alanı bundan nasıl etkilenir? Ya da ikisi dururken noktasal ışık kaynağını ok yönünde hareket ettirirsek buradaki tam gölgenin alanı nasıl değişir? Şimdi bunlara bakalım. Bununla ilgili bir animasyonumuz var. Öncelikle küresel cismimizi ok yönünde hareket ettirirsek burada tam gölgenin alanının nasıl değişeceğine bakalım. Ee, basitçe küresel cismimizi ok yönünde hareket ettirdiğimizde çıkan ışınlar daha dar açıyla geleceğinden dolayı görüldüğü gibi perde üzerindeki tam gölgenin alanının küçülmesi gerekiyor. Bunu olabilecek diğer ihtimaller için de çizerek bulabiliriz. Şimdi biz animasyonumuzdan bunu inceleyelim. Görüldüğü gibi ok yönünde hareket ettikçe tam gölgenin alanı küçüldü. Peki biz burada acaba küresel cismi değil de ekranı ok yönünde hareket ettirseydik ne olurdu? Ekran ok yönünde hareket ederken buradaki ışık ışınları görüldüğü gibi birbirinden gittikçe uzaklaştığı için ekran daha ileriye gittikçe, yani saydam olmayan cisimden uzaklaştıkça tabii ki buradaki tam gölgenin alanı büyüyecektir. Bunu da rahatlıkla görüldüğü gibi buradan gözlemleyebiliriz. Şimdi buradaki ekranımız şekildeki gibi dururken noktasal ışık kaynağını acaba küresel saydam olmayan cismimize yaklaştırsak ne olur ona bakalım. E, basitçe yine çizersek noktasal ışık kaynağı buraya geldiğinde bundan çıkan ışınlar Daha geniş açıyla görüldüğü gibi perdeye doğru gidecekler ve dolayısıyla perde üzerinde daha büyük bir tam gölge oluşacağı söylenebilir. Görüldüğü gibi yaklaştıkça tam gölgemiz büyüyor. Şimdi tam gölge ile ilgili bin dokuz yüz doksan üç yılında Ö S S'de sorulmuş şekildeki sorumuzu inceleyelim. Noktasal bir ışık kaynağı ile yarıçapları R ve iki R olan iki top ve bir perde D aralıklarla şekildeki gibi yerleştiriliyor. Buna göre perdedeki gölge aşağıdakilerden hangisine benzer? Burada noktasal ışık kaynağı tek başına olduğundan dolayı perdede sadece tam gölge oluşacaktır. Oluşan tam gölgeleri bulmak için ışık kaynağının şekildeki gibi çıkan ışınlarını öncelikle topun bir alt tarafına bir de üst tarafına gönderelim. Bu durumda ışık almayan bölgeler burası olacağından dolayı burada tam gölge oluşur. Peki bu tam gölgenin yarıçapını nasıl bulabiliriz? Bunu biraz önce e, üçgen benzerliğinden bulabileceğimizi söylemiştik. Şimdi burada görüldüğü gibi ışık kaynağı ile top arasındaki uzaklık iki D. Topun da yarıçapı iki R fakat çapı dört R. Dolayısıyla iki D'nin dört R'ye oranı eşittir. Işık kaynağı ile perde arasındaki uzaklık üç D. üç D'nin bizim aradığımız tam gölgenin çapına oranı. Buna x diyelim. üç D bölü x. Buradan D'ler sadeleşirse ve iki ile de dördü sadeleştirirsek burada iki kalır. Dolayısıyla x eşittir altı R olarak bulabiliriz. Demek ki burada oluşan tam gölgemizin çapı altı R. Şimdi aynı mantıkla aşağıdaki R yarıçaplı top için bu işlemleri yapalım. Acaba onun gölgesinin e, yarıçapı ne çıkacak? Çünkü buna göre şıklar görüldüğü gibi birbirine çok benziyor. E, hangisini işaretlememiz gerekiyor ona bakacağız. Şimdi ışık kaynağından bir topun üst yüzeyine ışın gönderdik. Bir de alt tarafına gönderelim. Görüldüğü gibi alt tarafa giden ışından dolayı perde üzerinde bu bölge ışık alamadı. Bu arada aynı zamanda şunu da bulmuş olduk. Görüldüğü gibi tam gölgeler birbirleriyle tam e, teğet olmalı. Yani birbirlerinin içine girmiş bölümleri yok. Dolayısıyla görüldüğü gibi A seçeneği doğru cevap olamaz. Gölgeler burada birbirinden ayrık olmadığından dolayı C ve D seçenekleri de doğru cevap olamaz. Şimdi B ve E seçeneklerinden hangisini işaretlememiz gerekiyor? Bunun için buradaki R yarıçaplı topun gölgesinin çapını hesaplamamız gerekiyor. Yine üçgen benzerliğinden faydalanırsak D'nin topun çapı olan iki R'ye oranı, yani D bölü iki R. Buradaki ışık kaynağının perdeye olan uzaklığı bir, iki, üç D olduğundan dolayı üç D'nin bizim aradığımız Gölgenin çapına oranı yine x diyelim ona. üç D bölü x. Görüldüğü gibi D iki R iki katlı oran olduğu için üç D'nin de iki katlı oranı x eşittir altı R yapacaktır. Yani buradaki gölgenin e, çapı da altı R. Görüldüğü gibi üst tarafta alt taraf e, yarıçap olarak aynı olduğundan dolayı gölgelerinin alanları da aynı olmalı. Dolayısıyla buradaki E seçeneği de doğru cevap olamayacağından dolayı sorumuzun cevabı B şıkkıdır. iki bin beş yılında çıkmış bu sorumuzda da noktasal bir ışık kaynağı ile iki top bir perde önüne yerleştirilmiştir. Perdedeki gölge şekildeki gibi olduğuna göre bir iki üç yargılarından hangileri kesinlikle yanlıştır? İlk olarak şekildeki gibi bir gölge elde edebilmemiz için biraz önceki soruda da gördüğümüz gibi noktasal ışık kaynağı top ve perdelerin buna benzer şekilde yerleştirilmesi lazım. Yani olabilecek ihtimallerden bir tanesini çizersek burada topların yarıçapını bilmediğimizden dolayı örneğin e, ikisi noktasal ışık kaynağına eşit uzaklıktadır. Fakat üstte büyük olan büyük yarıçaplı top varken altta küçük yarıçaplı top vardır. Yarıçapları birbirinden farklı olduğundan dolayı görüldüğü gibi üst tarafta büyük gölge, alt tarafta küçük gölge oluşmuş ve bu durum elde edilmiş olabilir. Burada şekildeki görünüme ulaşılabilecek bir başka durum da e, topların yarıçapları birbirine eşittir fakat birisi yakına konmuş, diğeri uzağa konmuştur. Dolayısıyla perde üzerinde oluşan gölgeyi incelediğimizde de yakın olanın gölgesi daha büyük, uzakta olanın gölgesi daha küçük oluştuğu için yine bu şekil elde edilmiş olabilir. Yani birinci önermede denildiği gibi topların yarıçaplarının birbirine eşit olup olmadığını bilemeyiz. Topların merkezleri ışık kaynağına eşit uzaklıkta mıdır? Bunu da bilemeyiz. Eşit uzaklıktadır da ilk önce çizdiğimiz gibi yarıçapları birbirinden farklıdır. üç. Topların merkezleri ile ışık kaynağı aynı doğru üzerindedir. Görüldüğü gibi topların merkezleri ve ışık kaynağı aynı doğru üzerinde değil. Bu üçüncü önermenin söylediği eğer şekli çizersek noktasal ışık kaynağı ve toplar da merkezleri aynı doğrultuda olacak şekilde yerleştirilirse bu, bu anlama geliyor. Dolayısıyla perde üzerinde oluşan gölgelenme görüldüğü gibi e, şekildekine benzer olabilir. Fakat burada görüldüğü gibi ayrık küreler elde etmek e, mümkün değil. Dolayısıyla üçüncü önerme kesinlikle yanlış. Soruda bize kesinlikle yanlış olanı sorduğu için doğru seçenek C şıkkıdır. Konumuzla ilgili iki bin üç yılında çıkmış bu sorumuzda da karanlık bir ortamda P noktasal ışık kaynağı ile K L M topları bir perdenin önüne şekildeki gibi yerleştiriliyor. Buna göre perdede oluşan gölge aşağıdakilerden hangisine benzer? Burada ilk olarak şunu yapalım. K L M toplarının her birinin tek başına orada olduğunu düşünelim. Yani tek başına K topu burada olsaydı oluşacak olan gölge üstüne de ışık gönderdiğimizde şekildeki gibi olurken, tek başına L varken oluşacak olan gölge L'nin altına ve L'nin üstüne ışık gönderdiğimizde şekildeki gibi olacaktır.
Eğer tek başına M olsaydı üstüne zaten gönderdiğimiz bir ışın var. Altına da gönderirsek görüldüğü gibi bir gölgesi olacaktı. Şimdi tüm bunlara göre aşağıdaki şıkları incelersek buradaki e, üst tarafta L'nin gölgesi ile altta bulunan K'nın gölgesinin birbiri içine girmiş olması lazım. Fakat M'nin gölgesi görüldüğü gibi K'nın e, gölgesiyle teğet. Buna göre şıkları incelediğimizde doğru seçenek C şıkkıdır.
I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright, blessed day, the dark, sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They're really saying, I love you. I hear babies cry. I watch them grow. They learn much more than I never knew. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world.